Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Nusrat serisinin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sırf bu oyun için arkadaşlar ve diğer daha güzel gelecek oyunlar için, gelecekteki çekeceğimiz oyunlar için, daha iyi bir çekilişler için abone olmayı unutmayın. En son Arıburnu'nda kalmıştık. Arıburnu'nu geçtik. Conk Bayırı'ndayız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, önceden bizim komutan falan söyledi. Yani anlattığı için şimdi anlatmıyor o söyledikleri şey falan. İşte diyor buradan taarruza kalkarsak adamlar için yani çok etkili olmaz.
I can't do this anymore. Please God.
Öyle bir yani adamları öyle bir şey yapalım ki adamlar nereden, savaşın nereden geldiğini, adamların nereden geldiğini anlamasın falan diyor. Sonra şu an projektör üstüme üstüme geliyor. Allah gel, Allah gitti gitti. Ay gitme. Vay. Ailemi özledim falan diyor. Allah misafir olduk amca.
I can't do this anymore.
Geber.
So please God.
Ne diyorsun ya? Hop. Dede yavaş.
I wanna go home.
Küfür ediyor ya. Zıplayabilsek falan çok iyi olur da. Eskiden susturucu mu varmış?
I wanna go home.
Bak bu da küfür ediyor. Baba. Ananı. Uf, kalbimi zonkladı yemin ederim. Nereden gördün sen ya? Uf, bu da mı ya? Evet arkadaşlar, en sonuncuyu da indirdik. En zor yere geldik arkadaşlar gerçekten. Adam nerede? İlk soru. Ha, ha tamam bitti. Adam bir söyler şimdi.
Ah, this war is very bad.
Ay lan oğlum. Yok böyle şans.
I can't do this anymore.
Oh be.
Please go.
Tamam, biraz soğuklanak ya. İlerliyoruz. En zor projektör arkadaşlar. Benim için böyle oyunlar çok kolay arkadaşlar. Çocuk oyuncağı yani. Ama Türkler şu grafiklerini biraz daha güzelleştirseler oyun çok güzel olur bence. İki tane projektör var lan. Daha hadi oğlum hadi. Yürü oğlum. Oh be, geçtik. Hepiniz gebereceğim. Bekleyin hepiniz. Teker teker. Her gün siz böyle nöbette mi duruyorsunuz?
I don't feel my feet. I'm so scared.
Baba. Dua ediyor ya. Ailemi özledim falan ya. Lan nereden geçeceğiz biz şimdi ya? Geldi. Ağzını yüzünü kırma. Oğlum.
I can't do this anymore.
Heh, tamam.
Please God.
Bizimkiler şimdi gelecek. Yanlış yere doğru baktım. Hadi bakalım yürüyün askerler.
I'm so scared. I don't know what to do.
Hı, geldi. Baba nereye gidiyorlar? Yandakileri öldürsenize.
Askerlerim, yiğitlerim, artık yolun sonundayız.
Yiğitlerim. Sizin yol sonundayız. Burası biraz.
Sizden son bir taarruz, son bir mücadele, son bir fedakarlık istiyorum.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Burası Conk Bayırı. Allah'ın izniyle buradan düşmanı attık mı bu onların sonu demektir.
Evet.
Hücum emrimle tüm gücümüzle taarruz edelim. Siperlerin içerisine dalın.
Emredersiniz komutanım.
Gazamız mübarek olsun. Sizlerle omuz omuza olmak benim için bir onur. Hazır olun.
Hücum! Allah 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 Allah. Arkadaşlar silah bir şey olmuş. Ben böyle yürek yemiş gibi yürüdüm ama. Heh, biraz canım. Bir ateş etmeyin de şeklimiz olsun ya. Teğmen siperlerde ilerle ve tüm düşmanları etkisiz hale getir. İbrahim ve Gani siz de çavuşla birlikte gidin. İbrahim ve Gani çavuş. Evet. Beğendim. Hanginiz lan? Gelsin bakayım. Göreyim bakalım yüzlerini. Sen misin lan? Hanginiz İbrahim, hanginiz ben? Hepsi armut. Ama öyle denilmez arkadaşlar şehitlere. Ama arkadaşlar yüzlerini gerçekten kötü yapmışlar. Otururken yüzleri kayıyor nedense. İkiniz aynı yüzsünüz. Evet.
Bakın gerçekten genç bir askerimiz. Haydi aslanlarım, yiğitlerim. Gösterelim şunlara günlerini. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Ya Allah! Dayanın koçlarım!
Arkadaşlar var ya, ben çok merak ediyorum. Acaba yüzüm ve üstüm nasıl? Biz TM'niz, bizim üstümüz farklı olabilir arkadaşlar.
Haydi aslanlarım!
Geber. Arkadaşlar oradakini görüyor musunuz? Şimdi görmeyeceksiniz ama. Bekleyin arkadaşlar. Bismi oba gitti.
Mevzi alın!
Şuradaki. Of, vurdum vallahi ya. Sen de geber. Heh. Bir tane mi ne kaldı?
Mevzi alın!
Ben konuşuyorum.
Saldırın uşaklar!
Evet, ben de öyle diyorum ama ben dinliyorum. Ben de diyorum saldırılmış. Hepsi aslan bunların var ya. Siz var ya tam böyle helal olsun askerim. Gel buraya, rütbeni değiştireceğim. Gel. Çavuşlarım ben.
Ya Allah!
Gali vur evladım. İbrahim. Hepsini indiriyorum vallahi. Bir.
Dayanın koçlarım!
Bakalım.
Mevzi alın! Ya Allah!
2. 3. 4. 5. Çok güzel. Oyunun bence en zevkli yeri yani bu Conk Bayırı. Projektörleri kapatmak harici.
Saldırın!
Ben bunları öldürmek zaten bir zevk de. Burası ayrı bir zevk.
Geber. Mal gibi çıkmış oraya malak. Nereden ateş ediyorlar lan?
Saldırın uşaklar!
Kaç kişisiniz oğlum siz? Daha doğrusu siz adam mısınız? Hele hele hele.
Mevzi alın!
Bir tane vurdukları yok ya. İkisi boşu boşuna geliyor. Diğerleri de tek biz var ya. Tek biz yani, başka adam yok Çanakkale'yi.
Saldırın uşaklar!
Tutar.
Dalın koçlarım!
Havaya bir bakak, yağmur mu yağacak? Sürüyor. Evet arkadaşlar, galiba son sipere geldik.
Haydi aslanlarım!
Hepsini indiriyorum.
Ateş!
Allah, mermim bitti. <gasps> Süngü.
Ateş!
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bizimdir!
Evet arkadaşlar, ikisini de indirdim.
Zafer bizimdir!
Bunun gibi daha çok video isterseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Zafer bizimdir!
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Sana